Herkese merhaba. Zeyno'nun Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün puf puf gayet yumuşak dokusu olan bir rulo poğaça yaptım. Şekline ve tadına hayran kalacaksınız. Şimdi gelin hep birlikte nasıl yaptım onu görelim. İlk olarak derin kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Bir paket kuru instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir spatula yardımıyla şeker ve maya eriyene kadar bir süre karıştırıyorum. Bir yumurtanın akını içerisine ilave ediyorum. Sarısını yüzüne sürmek için ayırdım. Bir yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve yine spatula yardımıyla karıştırıyorum. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum ve yine karıştırıyorum arkadaşlar. altı su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde azar azar sıvı harcımı karıştırarak hamurumu yo- yoğuruyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre klasik su bardağı arkadaşlar. Sıvılarda da aynı bardak ölçüsünü kullandım. Unda da aynı bardak ölçüsünü kullandım. Evet, kontrollü bir şekilde unumu ilave ettim. Unumun hepsini tekrar şimdi döküyorum içerisine. Bu şekilde iyice unu yedirdikten sonra yoğurma işlemine tezgah üzerinde devam edeceğim. Evet, hamurumu tezgah üzerine aldım. Hafif unlayarak yoğurmaya burada devam ediyorum. Ele yapışmayan fakat yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. O yüzden hafif un serperek yoğurmanızda fayda var.
Ve bir müddet bu şekilde hamuru içeri, içeri, içe doğru böyle katlayarak yoğur, yoğurursak daha hamurumuz güzel ve verimli olur. Evet, yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi tekrar derin kabımın içerisine alıyorum. Üzerine streçle kapatıyorum ve yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurum çok güzel kabardı. Puf puf bir hamur oldu. Dediğim gibi hafif e, cıvık bir hamur olduğundan şimdi tezgahımı az bir zeytinyağı ile yağladım. Tezgahımın üzerine alıyorum hamurumu ve yine elimi hafifçe yağlayarak hamuruma şekil veriyorum, toparlıyorum ve hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak on dört eşit bezeye ayırıyorum hamurumu. Bu kadar az malzemeli bir hamurdan bir koca tepsi dolusu puf puf kabaran çok güzel poğaçalar çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekildeki gibi merdanemi de hafif yağlayarak poğaçamı bu şekilde açıyorum hamurumu. İçerisine lor peyniri koydum. Siz istediğiniz herhangi bir malzemeyi kullanabilirsiniz. İster zeytin, ister patates, ister kıymalı harç yapabilirsiniz. Her türlü harç bu tarife yakışacaktır. Evet, bu şekilde hamurlarımı hazırlayıp güzelce tepsime poğaçalarımı aldım. Şimdi üzerlerine ayırdığım yumurtanın sarısını sürüyorum arkadaşlar. Ve fırın ısınana kadar bir miktar da tepside tepsi mayası yapıyorum. Üzerlerine de isterseniz siz arzuya bağlı sade de pişirebilirsiniz. Bu şekilde çörek otu ve susam serperek de pişirebilirsiniz.
Yaklaşık yarım saat kadar fırında pişti poğaçalarım ve nar gibi kızardılar. Puf puf oldular. Gördüğünüz gibi. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.